Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Hoş Söz Derneği hayırseverlerimiz, Doğu Afrika'nın Uganda ülkesindeyiz. 8 saatlik uçak yolculuğu ve ardından bir 7-8 saat daha kara yolculuğuyla beraber Mbale şehrine geldik. Şehrin uzaklarındaki köylerimize su kuyuları açmaya, sizlerin eserlerini oralarda takdim etmeye gidiyoruz, geliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Bunlara vesile oluyorsunuz. Damlaya damlaya tabiri caizse göl yapıyorsunuz. O yüzden çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bir iş bu. Hisse hisse, damlaya damlaya bu insanların hayatlarını yeşertiyorsunuz. Çünkü burada insanların elektrikleri yok, su şebekeleri yok. Tamamen bu gördüğünüz su kuyularıyla bu insanlar burada hayatlarını devam ettiriyorlar. Hayvanlarını suluyorlar, bahçelerini suluyorlar. O yüzden çok değerli, kıymetli bir iş. Allahu Teala hepinizden razı olsun diyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme en hayırlı amellerden bir tanesini söyler misin diye sorulduğunda insanlara su dağıtmanızdır buyuruyor. Siz de hayırlı bir amel işlemiş oldunuz. Özellikle Türkiye Kocaeli hayırseverlerine çok teşekkür ediyoruz. Vesile olan Metin abimize de çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İsimlerini görüyorsunuz hepsinin. Burada isimlerini yazan bütün hayırseverlerimize, bütün hayır sahiplerine Allah hepsinden razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ve kıymetli insanlar, şimdi inşallah su kuyumuzun açılışını yapacağız ve onlara bu hediyenizi takdim edip başka bir su kuyusu açmaya yolumuza devam edeceğiz. Evet. Evet, görüyorsunuz tertemiz berrak bir su çıkıyor yerin metrelerce altından. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Bu su kuyusu sizlerin eseri. Allah razı olsun diyorum. Buyurun, gelin. İçin hadi. Buyurun.
Evet kıymetli hayırseverlerimiz, Allah razı olsun. Afrika'dan sizlere selamlar.